Aha. Merhaba efendim herkese. Bakın bu Koray Kodal.
Canlı mı?
Canlı.
Hangi kanal?
TRT. Şöyle biz anlatım yaparım. Bizi görme. Zaten birazdan insanlar gelecek, o yüzden şöyle şeye gerek yok. Uzun bir süre sonra izlenen video. Bu arada Koraycığım sana tavsiye ederim.
Sıfır mı?
Öyle düşündüğün gibi birileri gelmiyor. Sonra da izleniyor. O yüzden şöyle bir kayıt sistemiyle Koray Kodal'la birlikte Ufuk Sandık'la çekiyor.
Ha, kayıt yapıyorsun. Sakarya'dayız.
Sapanca'dayız.
Sapanca'dayız.
Bu da Byd Tank. Böyle BYD'nin şu ana kadar Türkiye'ye getirdiği en büyük, en pahalı otomobil. Biz de Koray'la beraber İstanbul'dan buraya kadar geldik. Beğendin mi? Ne diyorsun?
Şimdi 5 metrelik bir otomobil, iri bir otomobil. Arka tarafındaki yolcu alanını ben çok cömert buldum. Çok hoşuma gitti. Sürücü kısmında, yani ben direksiyon başındayken o kadar ferah ve rahat hissettirmedi. Koltuk benim için çok fazla aşağı inmiyor. Ama ortalamalarda bir boyutta olanlar için yeterli gelecektir.
1.70 falan böyle seniz çok rahat edersiniz.
Ya 1.85 sınır bence. 1.85'in üzerinde kafanıza hafif böyle bir yakınlaşıyor iyice tavan. Ama araba iri, bagajı büyük. Tasarımı biraz gelenekselce, öyle çok modern ve hareketli değil.
Bu arada size tekrar şöyle bir selam verelim. Madem izlemeye başladınız ufaktan. Şöyle biz Koray'la Sapanca'da Byd Tang'ın test sürüşünü çekiyoruz, videosunu. Ufuk abi detay videosu çekerken biz de biraz anlatalım istedik. Otomobil tamamen elektrikli.
Hı hı.
Şehir içerisinde 680'e kadar ilerleyen bir menzili var.
Ben de.
Ama hani 500'ler falan diye düşünebilirsiniz.
Şimdi şöyle, çift elektrik motoru var. Önde ve arkada birer elektrik motoru var. Bu sayede dört tekerlekten çekişli ilerliyor ve her bir motor 350 Nm'lik tork üretiyor.
Bayağı iddialı. Evet Cüneyt Bey, biz de geleneksel seviyoruz. Tasarım biraz aslında şey, böyle BYD'nin tasarım felsefesi var ya, işte deniz, hava, işte yok hanedanı temsil ediyormuş ve şu andaki tek donanım olarak satılan bir en üst paket neredeyse, hani Türkçesi fullün fullü diyorlar ya.
Bu hanedan serisiymiş. En üst paket. Ne hoşuma gitti biliyor musun? Michelin Pilot Sportlar var üzerinde.
Ya gösterelim bunları.
SUV'lar için üretilen 21 inçlik.
21 inç.
Yani çok pahalı lastik.
Bakın mesela bu çok pahalı dediğim gibi, bir de enteresan bir lastik ve jant tasarımı. Şey demişler bunun için.
Tabii ki.
Ergonomi için demişler. Bu arada Koray sesinde çıkıyor ona göre konuşurken. Videonun da ortasında. Fiyat belli. Evet, 3 milyon 950. Size canlı bir test yapıyoruz. Koray da bakın bu arada çekiyor. Koraycığım bütün seslerini de burada. 3 milyon 950.
Ben kötü bir şey. Evet.
Evet, Koray Kodal şu anda hem de anlatıyor.
3.950.000 tek fiyatta geliyor. Şimdi otomobilin arka silecekleri gizli. Onları gösteriyorum Ufuk abiye.
Aa bakın.
Size de göstermiş olayım.
Bu arada Ufuk Sandık'ta video çeken, hemen şöyle göstereyim. Ufuk abi canlı yayında. Oo, enteresan.
Silecek gizli güzel tasarlanmış.
Evet arkadaşlar, bizlere selam verdi arkadaşlar. Polo Murat size selam efendim. Bakın stop grubu da böyle ledli. Güzel gözüküyor. 7 kişilik bu otomobil ama bakın şu kısmı beğendim. Özellikle Bütünleşik stop grubu ki yolda acaba biz Koray'la öyle değil mi dedik. Enteresan geldi.
Çünkü açmamıştık.
Açmamışız.
Şu an tek parça gözüküyor değil mi?
Evet. Bu arada yayına katılanlara da merhabalar tekrardan. Sapanca'da Byd tank testindeyiz. Tank demiyormuşlar. Tank diyorlarmış. NFC ile giriş var. Yani kartla girebiliyorsunuz. Cep telefonunuza bir aplikasyon yüklerseniz onunla girebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ne söyleyebilirim size? Otomobil 7 kişilik bir oturma düzenine sahip.
İneyim mi abi?
Şöyle bakın, arka düzeninde çekerken size bir gösterelim.
Araba çalışıyor.
Arabada çalışıyor. Başka sorunuz varsa hazır Koray'la konuşuyorken anlatırız.
Yükleme alanı güzel. Geniş elektrikli bir bagaj var. Ayak hareketiyle açılabiliyor. Tabii ki artık olmazsa olmaz o elektrikli bagajlarda.
Evet.
Yani bu segmentte zaten üst segment. Bu arada Ufuk abi bu çantalarını dursun mu böyle?
Onları ezmeden size böyle bir çekimin ortasında video çekelim dedik.
Okey. Yani unutma, bas bas.
Bunun yanı sıra 5 metreli boyutlar hakikaten büyük.
Batarya kapasitesi 108 kilowatt saatlik bir batarya var ve bu çok ilginç bir bilgi aldık.
Bataryası çok büyük. 108.
Yani şimdiye kadar duymamıştım ben böyle bir şey. Diyor ki BYD'nin bataryaları, bu yeni teknoloji tamamen doldurun diyor. Yani hep derler ya bir
Byd ilk baştan beri onu söylüyor ama aslında.
öyle mi? İlk kez duydum.
Tabii. Byd normal NMC bataryalardan farklı olarak bu Blade bataryaların en büyük özelliği %100'e kadar doldurabilme şansı.
Evet. Normalde çünkü 80'e maksimum derler.
NMC batarya...
Hatta işte 90'a diyen çok az olur.
Evet.
Ama bunda 100'e kadar doldurun.
Yani NMC batarya dedikleri o kobalt bazlı bataryalarda kapasite daha yüksek oluyor.
Ömrü gitmez diyor.
Bunda kapasite nispeten daha düşük ama bu arada 108 devasa bir batarya.
Şarj hızı da güzel. 170 kW DC ile.
170 kW güzel söyledin. Bunun yanı sıra %30'dan 80'e 30 dakikada doluyor. %10'dan 80'e de 45 dakika civarında doluyor. Çünkü batarya çok büyük. Evet, birkaç soru gelmiş Koraycığım. Beygir 517 beygir gücünde iki elektrikli motor var. Koray fiyat sormuşlar. Tekrar edelim. 3 milyon 950.
3 milyon 950 tek fiyat var. Renk seçiyorsunuz sadece.
Bu renk fena değil. Bakın bu arada birkaç çekim daha yapılıyor arda arda. En azından renkleri de görmüş olursunuz.
Bak o mesela beyaz tank modeli.
Evet, böyle bir canlı yayında bir çekim yapalım dedik. Koray Kodal'la kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Dikey canlı yayınlara böyle devam edeceğiz. Hoşça kalın sevgili.